Bu kurs boyunca yaptığımız yolculuk bizi dünyanın dört bir yanına götürdü, karşılaştığımız zorlukları ve benimseyebileceğimiz çözümleri keşfettik. İnsan faaliyetlerinin etkisini, yaşamın birbirine bağlılığını, idareciliğin önemini ve işbirliğinin gücünü öğrendik. Bugün her birimizi dünyanın koruyucuları olmaya davet eden bir eylem çağrısıyla bitiriyoruz. Pek çok konuyu ele aldık ve umarım harekete geçmek için ilham almış, bilgilenmiş ve güçlenmiş hissedersiniz. Karşılaştığımız zorluklar çok büyük. Ancak bunların üstesinden gelme kapasitemiz de bir o kadar büyük. Sürdürülebilir bir geleceğin yaratılmasında her birimizin oynayacağı bir rol var ve bu da dünyanın koruyucusu olma taahhüdüyle başlıyor. Günlük hayatımızda yaptığımız seçimlerden savunduğumuz politikalara kadar eylemlerimizin çevreyi nasıl etkilediğini araştırdık. Sürdürülebilirliğin dengeyle ilgili olduğunu öğrendik. Gezegenin sağlığını korurken insan ihtiyaçlarını karşılamak, değişim yaratmak için bir araya gelen bireylerin, toplulukların ve ulusların gücünü gördük. Ve bize hepimizin birbiriyle bağlantılı olduğu, birinin refahının hepimizin refahını etkilediği hatırlatıldı. Dünyanın koruyucusu olmak, eylemlerimiz için sorumluluk almak demektir. Çevreye duyarlı seçimler yapmak, doğal kaynakları koruyan politikaları savunmak ve sürdürülebilirliği teşvik eden girişimleri desteklemek anlamına gelir. Aynı zamanda başkalarına da bu yolculukta bize katılmaları için ilham vermek, farkındalık yaratmak ve fark yaratmaya kendini adamış benzer düşünen bireylerden oluşan bir topluluk oluşturmak anlamına geliyor. Harekete geçmek basit adımlarla başlayabilir. Atıkları azaltmak, enerji tasarrufu yapmak ve sürdürülebilir ürünleri desteklemek olumlu bir etki yaratmanın yollarıdır. Ağaç dikme, temizlik etkinlikleri ve yerel koruma çalışmaları gibi topluluk projelerine katılmak, insanları bir araya getirir ve ortak bir amaç duygusu yaratır. Savunuculuk ve aktivizm sesimizi yükseltir, sistemik değişim çağrısında bulunur ve liderleri sorumlu tutar. Ancak dünyanın koruyucusu olmak sadece ne yaptığımızla ilgili değildir. Kim olduğumuzla ilgilidir. Doğayla uyum içinde yaşamaya, tüm canlıların refahına değer vermeye ve yaşamın birbirine bağlılığını kabul etmeye yönelik bir zihniyet değişimini içerir. Hayatımızın her alanında sürdürülebilirlik, adalet ve şefkat ilkelerini benimsemekle ilgilidir. Yeryüzünün koruyucuları olarak bizler, daha iyi bir dünyanın vekilleri, koruyucuları ve savunucularıyız. Gelecek, bugün yapacağımız seçimlere bağlıdır. Eylemlerimiz, gelecek nesiller için dünyayı şekillendirme gücüne sahiptir. Dünyanın koruyucuları olarak rolümüzü benimseyerek, çevrenin korunduğu ve tüm insanların gelişebildiği bir sürdürülebilirlik mirası yaratabiliriz. Birlikte özen, saygı ve sorumluluk değerlerinin gezegenle ve birbirimizle olan etkileşimlerimize rehberlik ettiği bir gelecek inşa edebiliriz. Bu kursta öğrendiklerinizi hayata geçirmeniz için sizi teşvik ediyoruz.
Küçük başlayın, büyük düşünün ve her adımın önemli olduğunu unutmayın. İster karbon ayak izinizi azaltıyor, ister başkalarını sürdürülebilirlik konusunda eğitiyor ya da politika değişikliklerini savunuyor olun, eylemleriniz bir fark yaratır. Hepimiz çözümün bir parçasıyız ve birlikte sürdürülebilir, adil ve canlı bir dünya yaratabiliriz. İlerlerken umut ve kararlılık meşalesini taşıyalım. Örnek teşkil eden ve başkalarına da bize katılmaları için ilham veren değişim yaratıcıları, dünyanın koruyucuları olalım. Gelecek bizim ellerimizde ve birlikte insanların ve gezegenin uyum içinde yaşadığı bir dünya yaratabiliriz. Bu yolculuğun bir parçası olduğunuz için teşekkür ederiz. Şimdi dışarı çıkalım ve bir fark yaratalım.